Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle devam ediyoruz dedim birazdan çekeceğiz diye. Şimdi arkadaşlar biraz kupa kasalım dedim. Ve hemen burada kol savaşımız var.
Hı hı.
Hemen onu alalım peki. Aldık koltuğu.
Yay.
Şimdi karakterlere gelelim. Buradan koltuğu seçelim ve tek hesaplaşmaya girelim.
Tek hesaplaşma mı?
Evet.
Var mıydı peki?
Vardı. Evet arkadaşlar.
Hı hı.
Şu anda burada bir şeyli var. Ya şeyli bizi aldı.
Bir dahaki sefere.
Hadi bakalım.
Evet, bir dahaki sefere.
Hı hı. Devam ediyor.
O zaman buradan
Devam ediyorsunuz.
hemen şuradan kupayı versin ve bir kez ben Primo'yu alacağım. El Primo. Arkadaşlar El Primo iyi bir karakter. Çaldıklardan falan çıkarsa işiniz bitti demek.
Yes.
Evet arkadaşlar. Daha yeni onun gücü gözükmedi. Yani bug'a girdi galiba. Hemen şuradaki kutuları kıralım. Orada galiba güç puanı geliyorum. Geliyorum. Gelemiyorum.